Oh, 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 oh arkadaşlar çok iyi bir şey aldık. Çok iyi bir şey aldık. Çok iyi bir şey aldık. Lagos büyük ihtimalle. Lagos aldık. Evet, parlak vermiyor. Ayna vermiyor. Lagos. Aynen. Güzel bir orfoz almışız arkadaşlar. İlk aya girmeden. Oh, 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 oh. Arkadaşlar orfoza bakın, orfoza. Orfoza bakın. Orfozun büyüklüğüne bakın. Orfozun büyüklüğüne bakın. Görüyor musunuz orfozun büyüklüğünü? Orfozlar büyüdü. Güzelim benim ya. Şunun büyüklüğüne bakın. Ama sen çok kötü yutmuşsun be. Hı? Sen çok kötü yutmuşsun. Sen benim tüm zamanımı alacaksın şimdi. Oltamızı şuraya koyalım arkadaşlar. Balığımızı da buraya koyalım. Balık da burada dursun. Pense lazım buna çünkü. Pensesiz o çıkmaz. Sağlam yutmuş. Bakalım inşallah zarar vermeden çıkartırız. İnşallah zarar vermeden çıkartırız kendisini. O kanıyor arkadaşlar yani. Kötü olmuş bu işte. Kanıyor hayvan. Aa, yutmuş çünkü bakın zıpırı. Arka taraf fena girmiş. Zaten yamultmuş. Solungacına girmiş, hiç iyi olmamış bu. Oh, çıkarttık bu arkadaşlar. Güzel. Güzel. Çıkarttık, pensenin önemi işte arkadaşlar. Pensenin önemi şöyle. Güneşe doğru şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir orfoz kandırdık. Onu ne yapıyoruz? Suya bırakıyoruz arkadaşlar, gidiyor. Gitsin bakalım. Yasaklı tür biliyorsunuz orfoz. Almıyoruz. Büyüklük fark etmiyor. Nesillerini devam ettirebilmek için orfozu salıyoruz.
Aha, aldık arkadaşlar. Bakalım ne aldık. Lagos mu aldık? Bakalım ne aldık arkadaşlar. Merak ediyorum. Lagos almış. O grida almışız arkadaşlar. Grida. Bizi bir grida aldık. Aksiyon yapıştırdık. Gridayı aldık. Uf, şu an aksiyonla atacağım, çekeceğim ya biraz. Durgun atıp çekmek istemiyorum. Etraftaki balıkların dikkatini daha çok çekiyor şu an zaten. Oo, ağzına, arkadaşlar ağzına bakın, sardalya var. Ne bu? Yavru barbun. Arkadaşlar bakın. Bakın yavru kızıl, kızıl barbun yavrusu. O bizim kızıl denizden gelen barbun yavrusu çıktı gridanın ağzına. Ben, ben sana bunu geri sokacağım ağzına. Ye. Hadi hadi hadi. Yut. Yut onu, yut. Arkadaş bunlarda da bir deri var. Bak boynunu kırmayalım hayvanın. Şöyle tırnaklardan bastıralım. Da yut onu, yut. Yut onu, yut yut yut. İyice yut. Heh. Gönderelim arkadaşlar. Hadi yut bakalım. İnşallah bunu kusmazsın, yutarsın. İyi yuttu yuttu. Kussa şuraya düşerdi. Evet. Devam edelim. Yine gümüş aldık arkadaşlar. Şöyle bir gümüş aldık yine. Büyüklük olarak fena değil ama ben salacağım. Gitsin bakalım. Aldık arkadaşlar.
Sargozdur ya. Sargozdur, güzel sargoz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sargoz aldık. Güzel de bir sargoz. Gördüğünüz gibi. Ama ben bunu salacağım. Gitsin bakalım, bir tık daha büyüyebilir. Aldık bakalım. Gümüştür, ne olacak? Yine bir gümüş arkadaşlar. Kaynıyor, kaynıyor. Bu sene çok iyi gümüş yapacak.